Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. MEXC'in çok güzel bir etkinliği var. MEXC borsasının Türk kullanıcılara kadar, Türk kullanıcılara özel bir etkinliği var arkadaşlar. Burada MEXC token tutarak 3000 adet MEXC havuzundan faydalanabileceksiniz sevgili dostlar. Güzel bir etkinlik. Tabii biz şu an bir ayı piyasasında olduğumuz için böyle etkinlikleri sık sık sizinle paylaşmak istiyorum ki hani piyasa hareketli değil, hiç olmazsa ne yapabilelim? Bir yerlerden kazançlar sağlayabilelim. Evet, projeyi anlatmadan önce biliyorsunuz bizim her hafta bir çekilişimiz var. Bu haftaki çekilişimiz Ağustos ayı piyasalar umut veriyor, umut vaat ediyor adlı video arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, altına bir tane yorum konduruyorsunuz ve önümüzdeki hafta canlı yayında kazananları çekiyoruz sevgili dostlar. Yine kripto para sohbeti ettiğimiz Para Havadis Telegram grubuna dahil olabilirsiniz. Kripto paralarla ilgili son dakika haberleri okuyabileceğiniz Para Havadis Twitter adresimizi de takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi öncelikle MEXC borsasına hiç üye olmamış arkadaşlar için MEXC borsasından bahsedelim. MEXC borsası bizim 9 ay önce anlattığımız Türkiye'de Türkçe destek alabileceğiniz borsalardan bir tanesi arkadaşlar. Ayrıca MEXC borsasında üye değilseniz, üye olmak istiyorsanız da burada bir komisyon indirim linki var. Bu %20 idi. Biz bunu %40'a çıkarttık. Şu an MEXC borsasına kayıt olursanız bu linkten %40 alım satımlarda komisyon indirimine sahip olabilirsiniz. Eskiden yine bu linkle üye olduysanız o %40'lık avantajınız yine sizde var arkadaşlar. Burada MEXC borsasının üye olmak, para göndermek, KYC doğrulaması yapmak, kaldıraçlı işlemleri vesaire burada videoyu detaylı bir şekilde incelerseniz, izlerseniz ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. <clears throat> Tabii <clears throat> bu etkinliğe katılmak için demin söylediğim gibi MEXC borsasına üye olup KYC yani kimlik doğrulamanızı yapmış olmanız lazım. MEXC borsasının kendine ait bir token'ı var arkadaşlar. MX token diye. Şöyle bir yıllık performansa baktığımızda 3.70'lik bir rakamdan geri döndüğünü görebiliyoruz. Borsanın kendi stabil demeyelim de borsanın kendi coin'i bu arkadaşlar. İşte Binance'in BNB coin'i gibi. O yüzden Kendi coin'i ayakta tutabilmek için sürekli etkinlikler yapıyor MEXC borsası. Dediğim gibi zamanında 3.70'lere kadar ulaşmış bir token. Şu an Huobi borsasında, Bybit borsasında ve kendi borsasında listelenme olduğunu görebiliyoruz. Yani burada iki tane kendinden büyük iki tane kripto para borsasında da listelendiğini görebiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu ilerleyen zamanlarda herhangi bir boğa gelmesinde iyi bir fiyatlanabileceği anlamına geliyor. Tabi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. 450 milyon tane şu an toplam arzı varmış. Bunun sadece 100 milyonu piyasada geziyormuş sevgili dostlar. Bununla ilgili bir MEXC'in bir etkinliği var şimdi. Bir bakalım. MEXC Türkiye'ye özel, Türkiye'ye özelmiş bakın. Başka sadece Türkiye'de kullanıcılar katılabiliyormuş buna. O yüzden hani 3000 MX küçük bir havuz değil şeyler için, Türkiye'ye katılanlar için. Bu etkinlik elinde belirli bir süre MX token bulunduran kullanıcılarımıza özeldir. Son katılım 8 Ağustos. Son 8 Ağustos'a kadar başvuru yapmamız lazım. Elimizde MX token tutma şeyi de süreleri de 8 Ağustos'la 15 Ağustos arası elinizde kaç tane MX token tuttuğunuza bakacaklar sevgili dostlar. Bu süre içinde örnek vereyim 100 ile 599 arası MX token tutarsanız 10 tane MX kazanma şansınız var arkadaşlar. Burada 50 kişi kazanacakmış. 600 ile 3000 arası tutarsanız da kişi başı 20 MX kazanma şansınız olacakmış sevgili dostlar. Tabi bu etkinlikle birlikte MX token'ı ne yapacak? Fiyatı da bir nebze de olsa yükselecek. Çünkü insanlar MX token almaya başlayacaklar. Son katılım süresi 8 Ağustos olduğu için daha 6 Ağustos'ta ben hemen videoyu görür görmez yayınlamak istedim. Daha dün gece paylaşmışlar zaten. Dediğim gibi ne kadar çok MX token tutarsanız o kadar çok MX havuzdan MX alma şansınız olacak sevgili dostlar. 8 Ağustos'a kadar benim gösterdiğim formu doldurmanız lazım. 8 Ağustos'la 15 Ağustos arası ne yapmanız lazım? Elinizde MX tokenlar tutmanız lazım. Evet, KYC doğrulaması istiyor arkadaşlar. Mutlaka KYC doğrulaması, KYC'nizi yapmanız lazım. Dediğim gibi MX borsasına üye değilseniz ve yeni MX alacaksanız mutlaka o linkten üye olun. %40 alım satım komisyonuna sahip olursunuz. Etkinliğe en az 100 MX bulundurmanız lazım sevgili dostlar. Formu dolduracağız. Sonuçlar açıklanana kadar, yani kimin ne kazandığını kadar elinizdeki MX tokenları satmamanız lazım arkadaşlar. Sonuçlar nerede açıklanır? Sonuçlar MEXC'in şu şekilde Twitter adresinde açıklanır arkadaşlar. Orayı da takip edebilirsiniz. Evet. Başka yapmamız gereken bir şey. Bu etkinliğe KYC şart arkadaşlar. Sadece Bir havuzdan, yani 100 tutuyorsanız sadece bu havuzdan faydalanabilir misiniz? 7 gün sonra etkinlik, 7 gün sonra, yani 15 Ağustos üzerine 7 koyarsak ne yapar? 22 gün, 22 Ağustos mu yapar? Siz 22 Ağustos'a kadar, hatta 23 Ağustos'a kadar elinizdeki MX tokenları satmamanız lazım arkadaşlar. Yasa dışı ıvır zıvır yapmamanız lazım. İşte sahte hesapla katılmamanız lazım. Evet, şimdi forma tıklayalım. Dediğim gibi 8 Ağustos'a kadar bunu doldurmanız lazım. Ivır zıvır. Şimdi UID ID'mizi istiyor. MEXC borsasına dediğim gibi giriş yapacağız. Şurada adamcığın orada bir tane şöyle tıkladığımızda UID ID'mizi bize veriyor arkadaşlar. Telegram kullanıcı ismimiz şöyle Para Havadis diyelim. Telegram kullanıcı ismimiz. MX Token varlığımızı diyor arkadaşlar. MX Token varlığımızı şuradan cüzdan özetine girip şuradan şöyle bir print screen yapıp şöyle bir 118 tane varmış zaten, bizde fazla da yokmuş. Şöyle 118 tane, şöyle masaüstü screenshot 4 diyoruz. Şöyle herhalde, evet. Screenshot 4 yükle diyoruz. O yüklüyor şöyle. Evet, yüklemeyi yaptı. Etkinin Twitter gönderisini alıntılayarak, yani şunu alıntılayarak ne yapıyormuşuz arkadaşlar? 5 arkadaşınızı etiketleyin ve bağlantı adresini paylaşın. Şöyle Quote tweet diyoruz arkadaşlar. Şöyle 5 tane arkadaşımızı 5 tane arkadaşımızı. Tabii biz burada bu hesabımız bizim airdrop falan paylaştığımız hesap olunca ister istemez <laughs> hesapları da geliyor. Evet, şöyle 5 tane arkadaşımız istiyor. 3 tekrar bir na. Evet, burada etiketlediğim arkadaşlar haklarını helal etsinler. 1, 2, 3, 4. Onlara da hazır burada fırsat şey olur. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane arkadaşımızı etiketledik arkadaşlar. Daha sonra profil diyoruz. Profilden Tweet and Replies diyoruz. Tweet and Replies'a geliyoruz arkadaşlar. Şuradan bağlantıyı copy the link tweet diyoruz. Bu arada Para Havadis News var arkadaşlar. Bizde Para Havadis News diye bir Twitter hesabı var. Burada da tüm ekonomi haberlerini, yani sadece kripto para haberlerini değil, şöyle gördüğünüz gibi tüm ekonomi haberlerini Twitter üzerinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki Parahavadis.com internet sitemizden çekiyor haberleri. Yani ekonomiyle ilgileniyorsanız tüm para haberleri parahavadis.com üzerinden veya Para Havadis News Twitter adresinden ne yapabilirsiniz? Okuyabilirsiniz. Evet, formun linkini yazdık. Ekran görüntümüzü, Telegram kullanıcı ismimizi, burada Telegram'a dahil olup olmadığımızı kontrol edecekler. O yüzden ben şöyle yine bir kontrollerimizi yapalım. Desktop uygulamasını açalım. İki tane Telegram'da siz de eğer dahil değilseniz mutlaka onlarda ne yapın? Şuradan yine Telegram uygulamasını açalım. Evet, şuradan bakalım. Biz buna dahilmişiz. Buna dahil miymişiz? Bir Telegram diyelim. Evet, buna dahilmişiz. Bu da ikisi de aynıymış zaten. Başka Telegram'ları var mı? Yok. Tamam, bu Telegram adreslerine de dahil olduk sevgili dostlar. UID ID'mizi, Telegram adresimizi, paylaşımlarımızı yazıyoruz. 8 Ağustos'tan önce gönderim yapıyoruz. Unutmuyoruz. Gönder butonuna basıyoruz. Gönder butonuna basıyoruz ve katılımı yapıyoruz arkadaşlar. Görev bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olsa yorumlara yazabilirsiniz. Böyle paylaşımların gelmesi için beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.